Merhaba. Bugün sanat tarihinin en büyük dahilerinden biri olan Michelangelo Buonarroti'yi yakından tanıyacağız. Heykel, resim, mimari ve hatta şiir alanında iz bırakan Michelangelo, Rönesans'ın en önemli isimlerinden biri olarak kabul edilir. Onun sanatı yalnızca yaşadığı dönemi değil, sonraki yüzyılları da derinden etkilemiştir. Peki Michelangelo'yu bu kadar özel kılan neydi? Haydi onun hayatına ve başyapıtlarına birlikte göz atalım. Michelangelo, altı Mart bin dört yüz yetmiş beşte İtalya'nın Caprese kasabasında doğdu. Küçük yaşta ailesiyle Floransa'ya taşındı ve burada sanat eğitimi aldı. Floransa, o dönemde sanatın ve bilimin merkeziydi. Genç Michelangelo, ünlü ressam Domenico Ghirlandaio'nun atölyesinde fresk tekniğini öğrendi. Ancak onun asıl tutkusu heykeldi. Kısa sürede yeteneği fark edildi ve dönemin en güçlü ailelerinden biri olan Medicilerin himayesine girdi. Medici Sarayı'nda geçirdiği yıllar sanat anlayışını derinden etkiledi. Antik Yunan ve Roma sanatından ilham alarak insan bedeninin doğallığını ve güzelliğini vurgulayan bir tarz geliştirdi. Genç sanatçının büyük çıkışı bin dört yüz doksan sekiz yılında tamamladığı Pietà heykeliyle oldu. Roma'daki Aziz Petrus Bazilikası'nda sergilenen bu eser, İsa'yı kucağında tutan Meryem Ana'yı tasvir eder. Michelangelo, taşın içindeki duyguyu ve hareketi ortaya çıkarma konusundaki ustalığını bu eserde gözler önüne serdi. Heykeldeki incelikli işçilik, Meryem'in yüzündeki gençlik ifadesi ve İsa'nın bedenindeki detaylar sanat dünyasında büyük yankı uyandırdı. Bu eser, Michelangelo'nun imzasını taşıyan tek heykel olmasıyla da ünlüdür. bin beş yüz birde Floransa'ya dönen Michelangelo, Rönesans sanatının zirve noktalarından biri olarak kabul edilen Davut heykelini tamamladı. beş virgül on yedi metre uzunluğundaki bu devasa mermer heykel, Golyat'a karşı savaşmadan önceki genç Davut'u tasvir eder. Heykelin kusursuz anatomisi ve etkileyici duruşu, Michelangelo'nun heykeltıraşlıktaki dehasını gösterir. Rönesans'ın insan merkezli sanat anlayışını yansıtan bu eser, Floransa'nın özgürlüğünü ve gücünü simgeleyen bir ikon haline geldi. Michelangelo'nun yetenekleri yalnızca heykelle sınırlı değildi. bin beş yüz sekiz yılında Papa ikinci. Julius ona Sistine Şapeli'nin tavanını boyama görevini verdi. Michelangelo aslında bir heykeltıraştı ve fresk tekniğinde çok deneyimli değildi. Ancak bu meydan okumayı kabul etti ve dört yıl boyunca yorucu bir çalışma sonunda sanat tarihinin en büyük başyapıtlarından birini ortaya çıkardı. Sistine Şapeli'nin tavanı, yaratılış hikayesini anlatan fresklerden oluşur. En ünlü sahne Adem'in yaratılışıdır. Bu sahnede Tanrı'nın parmağı Adem'in parmağına dokunarak ona hayat veriyor gibi görünür. Michelangelo'nun insan anatomisini ustalıkla işlediği bu sahne, sanat tarihinin en ikonik görüntülerinden biri haline gelmiştir.
Michelangelo'nun fresk çalışmaları burada bitmedi. Yıllar sonra Sistine Şapeli'nde Son Yargı freskini tamamladı. Bu devasa fresk kıyamet gününü betimler. Ortada güçlü bir figür olarak tasvir edilen İsa, cennete yükselenleri ve cehenneme düşenleri ayırmaktadır. Bu eserde Michelangelo'nun figürleri daha kaslı ve hareketlidir. O dönemde çıplak figürler nedeniyle eleştirilse de bugün sanat tarihinin en önemli fresklerinden biri olarak kabul edilir. Sanatçının hayatı boyunca üzerinde çalıştığı en büyük projelerden biri de Roma'daki Aziz Petrus Bazilikası'dır. Papa üçüncü Paul onu bazilikanın baş mimarı olarak görevlendirdi. Michelangelo'nun en büyük katkısı bugün Vatikan'ın silüetini belirleyen devasa kubbe oldu. Onun tasarladığı bu mimari şaheser, yüzyıllar boyunca pek çok sanatçıyı ve mimarı etkiledi. Michelangelo'nun heykellerinden biri olan Musa heykeli de sanatçının dehasını yansıtan eserlerden biridir. Papa ikinci. Julius'un mezarı için yapılan bu heykel, güçlü ve otoriter bir figür olarak tasvir edilen Musa'yı gösterir. Heykelin yüzündeki derin ifade, sakalın detayları ve kas yapısındaki mükemmellik Michelangelo'nun taş üzerindeki ustalığını bir kez daha ortaya koyar. Michelangelo, sanat kariyeri boyunca son derece disiplinli ve çalışkan bir insan olarak biliniyordu. Günlerinin büyük bir kısmını atölyesinde ya da inşaat alanlarında çalışarak geçirirdi. Lüks bir hayat yaşamaktan kaçınır, sade ve mütevazı bir şekilde yaşardı. Çoğu zaman eserlerini tamamlamak için kendini sanata adar ve kişisel hayatına çok az yer verirdi. Sanatçının bir diğer yönü ise şair olmasıydı. Michelangelo hayatı boyunca birçok şiir yazdı ve bu şiirlerde aşk, ölüm, sanat ve ilahi güzellik temalarını işledi. Onun sanat anlayışı, insanın ve doğanın mükemmelliğini keşfetmeye dayanıyordu. Eserlerinde güçlü insan figürleri, dramatik kompozisyonlar ve derin bir duygu yoğunluğu görmek mümkündür. Michelangelo on sekiz Şubat bin beş yüz altmış dörtte seksen sekiz yaşında hayatını kaybetti. Ancak sanatı ve eserleri yüzyıllardır insanları etkilemeye devam ediyor. O, yalnızca kendi döneminin değil, tüm zamanların en büyük sanatçılarından biri olarak kabul ediliyor. Onun heykellerindeki insan anatomisi, resimlerindeki duygusal derinlik ve mimarisindeki ihtişam, sanat tarihinin vazgeçilmez parçalarından biri haline geldi. Bugün Michelangelo'nun eserleri dünyanın en ünlü müzelerinde ve yapılarında sergileniyor. Vatikan'daki Sistine Şapeli, Floransa'daki Davut heykeli, Roma'daki Pieta ve Aziz Petrus Bazilikası onun sanatsal mirasının en önemli parçalarından bazılarıdır. Eğer Michelangelo'nun çalışmalarını yakından görmek isterseniz bu şehirlerdeki eserlerini mutlaka ziyaret etmelisiniz.
Michelangelo'nun mirası yalnızca sanat tarihinde değil, insanlık tarihinde de büyük bir yer tutar. Onun eserleri bizlere insan yaratıcılığının sınırlarını zorlamanın ne anlama geldiğini gösteriyor. Rönesans'ın en büyük ustalarından biri olarak sanatıyla bizlere ilham vermeye devam ediyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.